Sen beni tut. Şöyle kolumu tut. Sizin kolunuz. Kol tut beni. Sen geç.
Benim gibi. Otur bak. Kurtarmam lazım hocam burayı, bir dakika.
Allah Allah. Tamam. Evet. Gelin bakalım. Değil mi? <laughs> Bu kadar güzel bir şey çıkartacağını gerçekten tahmin edememiştik.
Tekrar bir eve kavuşması için yaptığımız bir pilot çalışma. Toprak duvarlarımıza çivi geçmiyor. Matkapla özel açmaya çalışıyoruz. Çiviler kırıldı. Şimdiden çok sıcak tutuyor. Henüz tamamlanmadı. Aynı zamanda izolasyon görevini de görüyor. Toprağı yapı malzemesi olarak kullanırken olabildiğince nakliyeyi az masraf getirecek şekilde, minimize edecek şekilde yakın bölgeden yapıda kullanılabilecek türde toprak numuneleri aldık. Bunların kullanılabileceğine ilişkin çeşitli laboratuvar testleri yaptık. Toprağın yüzey toprağı olmayacak, 60 santimetreden daha derinde ve bitki görmemiş, güneş görmemiş toprak olacak. Yakın bölgeden belediyenin desteğiyle temin ettiğimiz toprağı eleyerek içerisine 10 birim toprağa 1 birim çimento katarak dayanımlı hale getirdik. Karıştırdıktan sonra çok az su ekleyerek tokmaklar yardımıyla, şu anda biz bunu el yordamıyla yaptık. Ancak Türkiye'deki ve dünyadaki diğer uygulamalarda daha mekanize edilmiş sistemlerle de yapılabiliyor toprağın sıkıştırılma işlemi. Dolayısıyla bize çok hızlı bir yapım tekniği, aynı zamanda ekonomik bir seçenek olarak önümüzde duruyor. İnşaata başlamak ile teslim arasındaki süre şu anda yaklaşık 3 aylık bir süreyi kapsayacak. Bu 3 ayın 30 gününde sadece gönüllülerin katılımıyla bir profesyonel destek olmadan 30 gün içerisinde duvarları tamamladık. 100 kişinin üzerinde mezun ve gönüllünün emeği geçti bu yapım aşamasında. Sadece mimarlık ve inşaat mühendisliği değil, işte peyzaj mimarlığı, iç mimarlık, diğer bölümler ve Doğanşehir'den de Doğanşehir Fen Lisesi ve Şehit Polis Barış Aybek Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi öğrencileri sosyal sorumluluk projesi olarak bir fiil çalışmalarda yer aldı. Çıkmış durumda. Yatay yük geldiği zaman deprem yükü Hareket ederek esnek bir cevap üretiyor. Yani bütün katmanlara bölüştürüyor. Hızlı, deprem dayanımlı, ekonomik ve ekolojik bir çözüm sunan toprak yapı, sıkıştırılmış toprak yapı hızlıca aslında ölçeklendirilebilir ve farklı bölgelerde de barınma sorununa cevap verebilecek bir potansiyel taşıyor. Öncelikle biz bu işi herkesin kendi evini kendi yapabileceği standartlara nasıl dönüştürebiliriz? Önümüzdeki 6 ay içerisinde hem yönetmeliklerde tanımlama hem de ülkemiz genelinde yapılabilirliğini ve hangi aşamada ne kadar uzman desteği gerektiğini standartlara dönüştürerek bunu herkesin kendi evini yapabileceği aşamaya getirmeyi planlıyoruz. Dolayısıyla bir yönetmelik, standart çalışması ve ölçeklendirerek farklı bölgelerdeki uygulamasına devam etmeyi planlıyoruz. Ama buna Doğanşehir öncülük etmiş oldu. Bu şey Mimar Sinan'ın bir taş bir tuğla, taş tuğla daha kuvvetli ve zayıf katmanlara bölmesi gibi yığma yapı.
Doğanşehir Belediyesi olarak hocamın yanında durduk. Güzel bir şey de ortaya çıktığını düşünüyoruz. İnşallah bu vesileyle bu yapıda örnek olur. Depreme dayanıklı böyle güzel yapılar, sıkıştırılmış topraktan yapılan yapıları el birliğiyle hocamla devam ettirmek istiyoruz. Kendisinin eline koluna sağlık, sağ olsun. Teşekkür ediyorum Doğanşehir'i de seçtikleri için. Öğrencilerine de teşekkür ediyorum, sağ olsunlar.
Çıkıyoruz.
Şu araya bir şey koyuyoruz.
50 santimetrede bir buraya çuval koyduk. Soğan çuvalı, herhangi bir...
Hocam ne şey ederse bu konuda yanında duracağız. Biz projenin devam etmesini arzu ediyoruz. Devam ettireceğiz inşallah. Belediye olarak bütün imkanları hocamızın şeyine sunduk. Sunmaya da devam edeceğiz.
Evimiz yıkıldı. 10 ay, 10 ay, 11 ay çadırda kaldık. Sonra bütün öğrencileri, hocam bize şu konteyneri getirdiler. Bizi konteyner kente gönderdiler. Gidemedik. Rahatsızdı. Kemoterapi görüyordu. Onun için çadırda kaldık bir sene yakın. Sonra hocam öğrenciler beraber bu özel konteyner bize getirdi. Yerleştirdiler. Maddi, manevi her şeyimizi üstlendiler. Bütün ekip bize çok destek oldu. Başta hocam olmak üzere hepsinin emeğine sağlık. Hepsine başarılar diliyorum. Hepsi benim çocuklarım oldu. Hepsinin Emine teyzesiyim ben. Şu an arıyorlar, şu an evim bitmiş teyze. Emeklerine sağlık.
Ben sosyal medyada görüp desteğe gelenlerdenim. Daha sonra diğer arkadaşlar da aynı şekilde geldi. 100'den fazla öğrenciyle ve mezunla birlikte bu projeyi yaptık. Çok fazla destek oldular. Türkiye'nin çeşitli illerinden geldiler. Ve burada bir hafta ve daha uzun süre kalıp buraya destek olup daha sonra hayatlarına devam ettiler ve buradaki payları çok büyük. Hepsine çok teşekkür etmek istiyorum.